Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci ünite konularından birisi olan Temel Hadis Kaynakları konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Hadis ilminin kısa tarihçesi. iki. Hadis ilmindeki tasnif yani sınıflandırma sistemleri. üç. Temel hadis kaynakları. dört. Kütüb-i Sitte yazarları ve hadis ile ilgili eserleri. beş. Kütüb-i Sitte'ye ilave üç eser yani Kütüb-i Tis'a. Birinci başlığımız hadis ilminin kısa tarihi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve dört halife dönemi hadis tarihinin en erken dönemini teşkil eder. Bu zaman zarfında hadisler yazılmış ve fetihlerle İslam topraklarının her tarafına ulaşmıştır. Emeviler dönemi hadis rivayetinin yaygınlaştığı, aynı zamanda hadis kitabeti de denilen hadislerin yazılması faaliyetinin yoğunlaştığı bir süreç olmuştur. Abbasiler dönemi hadis ilminin her bakımdan yükseldiği ve teşvik gördüğü bir dönemdir. Hadislerin sınıflandırılması yani tasnifi, çeşitli türden ve klasik hadis kaynaklarının yazımı bu dönemde gerçekleşmiştir. Selçuklu ve Nureddin Zengi ile Eyyubiler devrinde de hadis ve hadisçilik teşvik görmüştür. Osmanlı Devleti'nde hadis faaliyetleri bilhassa kurumsal hadisçilik olarak hayli ileri noktaya ulaşmıştır. Anadolu, Rumeli ve Balkanlarda yoğunlukla hadis öğretiminin yapıldığı çok sayıda Darül Hadis medresesi açılmıştır. İkinci başlığımız hadis ilmindeki tasnif yani sınıflandırma sistemleri. A. Konularına göre cami ve sünen. B. Ravilerine göre müsnet. Arkadaşlar, hadis ilmindeki tasnif yani sınıflandırma sistemini ikiye ayırmıştık. A. Konularına göre. Evvela cami. Konularına göre yazılan bir hadis kaynağı türüdür. Dini konuların hemen tamamını kapsayan sekiz ana bölümü ihtiva etme özelliğine sahiptirler. Cami türü eserler bu sekiz bölümden herhangi birini ihtiva etmezler veya eksik olarak ihtiva ederlerse cami olmaktan çıkarlar. Arkadaşlar, cami türü eserlerde hangi bölümler var? Şimdi onlara bakalım. bir. İman, iki. Ahkam veya sünen, üç. Rikak veya zühd, dört. Et'ime ve eşribe veya adab, beş. Tefsir.
altı. Tarih, Siyer, Cihat. yedi. Menakıb. sekiz. Fiten ve Melahim. Arkadaşlar, hadis-i şerifler konularına göre cami ve sünen olarak ikiye ayrılıyordu. Şimdi sünene bakalım. Sünen, fıkıh konularına göre sınıflandırılmış hadisleri içeren eserlere denir. Bu tür eserlerde taharetten vasiyete kadar bütün fıkıh konularındaki hadisler mevcuttur. B. Ravilerine göre. Müsned, hadisleri konularına göre değil, nakleden ravilere göre sınıflandıran eserlere denir. Bu sistemde hadisler sahabi ravilerine göre ard arda sıralanmaktadır. Üçüncü başlığımız temel hadis kaynakları. Bugün elimizde olan başlıca hadis kaynakları Hicri üçüncü asırda yazılmıştır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem dayandırılan söz, fiil ve takrirler yani onun onayları hadis kaynaklarında toplanmıştır. Peygamber Efendimiz'in hadislerini içeren birçok hadis kaynağı olmasına karşın bunlardan bazıları içerisine aldıkları hadisleri toplamada gösterilen özen, kullanılabilir olması açısından ön plana çıkmıştır. İslam dünyasında hadis kaynakları denilince akla ilk önce Kütüb-i Sitte gelir. Kütüb-i Sitte, Arapça kitaplar anlamına gelen kütüp kelimesiyle altı manasına gelen sitte kelimesinden meydana gelmiş bir tabir olup altı kitap veya altı eser demektir. Bu, İslam dininin Kur'an-ı Kerim'den sonra en önemli kaynağı niteliğindeki sünnet malzemesini meydana getiren ve sahih yani güvenilir hadislerden oluşan altı hadis eserine verilen genel isimdir. Dördüncü başlığımız Kütüb-i Sitte yazarları ve hadis ile ilgili eserleri. bir. İmam Buhari. Ebu Abdillah Muhammed bin İsmail el-Buhari. Eserinin adı El-Camius Sahih'tir. Halkımız arasında Sahih-i Buhari olarak bilinir. Müslümanların çoğu tarafından en güvenilir hadis eseri olarak kabul edilmektedir. iki. İmam-ı Müslim. Ebul Hüseyin Müslim bin Haccac el-Kuşeyri. Eserinin adı El-Camius Sahih'tir. Halkımız arasında Sahih-i Müslim olarak meşhur olmuştur. Buhari'nin aynı adlı eserinden sonra tarih boyunca Müslümanların büyük çoğunluğunun en fazla itibar ettiği eserdir. üç. İbn Mace. Ebu Abdillah Muhammed bin Yezid el-Kazvini. Eserinin adı Es-Sünen'dir. dört. Ebu Davud. Süleyman bin el-Eş'as es-Sicistani. Eserinin adı Es-Sünen'dir. Eser, hadiste oldukça önemli bir yere sahip olan sünen türünün ilki kabul edilmektedir. beş. Tirmizi. Ebu İsa Muhammed bin İsa et-Tirmizi. Eserinin adı Es-Sünen'dir. altı. Nesai. Ebu Abdirrahman Ahmet bin Şuayb en-Nesai. Eserinin adı Es-Sünen'dir.
Arkadaşlar, bu müelliflerin hepsi ahlaki erdemleriyle tanınmış, zamanlarındaki yöneticilerden herhangi bir maddi yardım ve teşvik almamış ve böyle bir şey beklememiş kimselerdir. Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace'nin Sünen adlı dört eserine Süneni Erbaa yani dört sünen denir. Buhari ve Müslim'in kitaplarına ise Sahihayn yani iki sahih denir. Bu kitapların altısına birden ise Kütüb-i Sitte yani altı kitap adı verilir. Sadece güvenilir hadisleri içeren bir eser yazma işini ilk defa ele alıp gerçekleştiren Buhari'dir. Diğerleri de onun yolundan gitmişlerdir. Altı müellif de aynı çağda yaşamıştır. İmam Nesai hariç bütün müellifler kısa veya uzun süre İmam Buhari'nin öğrencisi olmuştur. Başka bir ifadeyle hepsi çağdaştır ve birçoğunun hoca-öğrenci ilişkisi vardır. Kütüb-i Sitte konular esas alınarak yazılmış ve her bir konuya ait hadisler bir arada verilmiştir. Bunun yanında müellifler kendilerine özgü yöntemler de benimsemişlerdir. Kütüb-i Sitte'de bir hadis bazen bir eserin içinde, bazen birkaçının içinde, bazen de altısında bir veya birkaç defa yer almaktadır. Kütüb-i Sitte'nin her birinin özelliği bir araya getirilince malzeme ve yöntem açısından bütünlüklü bir hadis külliyatı meydana gelmekte ve birbirini tamamlamaktadır. İslam dininin iki temel kaynağından biri niteliğindeki sünnet malzemesini meydana getiren ve sahih hadislerden oluşan Kütüb-i Sitte, yazıldığından günümüze kadar her asırda hadis alimleri tarafından büyük bir ilgiyle karşılanarak hadis ilmindeki eşsiz yerini almıştır. Bunların şöhreti öncelikle yazarlarının sahih hadislerden meydana gelen eserler meydana getirmeyi amaç edinmelerinden ileri gelir. Kütüb-i Sitte'nin Türkçe'ye tercümeleri yapılmıştır. Arkadaşlar, bir bilgi notu paylaşmak istiyorum. Türk toplumunun İslam'ı daha iyi anlayabilmesi için İmam Buhari'nin El Camius Sahihi, Abdüllatif Ez-Zebidi tarafından muhtasarı yapılarak yani kısaltılarak tek cilt haline getirilmiş ve bu haliyle Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Ahmet Naim ve Kamil Miras tarafından Türkçe'ye aktarılan ve şerh edilen yani geniş şekilde açıklanan bu eser, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca on iki cilt halinde Sahih-i Buhari Muhtasarı Tecridi Sarih Tercümesi adıyla bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında yayımlanmıştır.
Beşinci başlığımız Kütüb-i Sitte'ye ilave üç eser, Kütüb-ü Tis'a. Arkadaşlar, Kütüb-ü Sitte'ye daha sonraki dönemlerde üç hadis eseri daha eklenmiştir. Böylece oluşan bu dokuz kitaba Kütüb-ü Tis'a denilmiştir. Bu üç yazar ve eserleri şunlardır. Malik bin Enes, eserinin adı Muvatta'dır. Muvatta, konularına göre düzenlenmiş hadisleri, sahabe ve tabi'in görüşlerini bir araya getiren ilk eserlerdendir. Bu özelliğinden dolayı hem hadis hem de fıkıh kitabı niteliğindedir. iki. Ahmet bin Hanbel, eserinin adı El-Müsned'dir. Ahmet bin Hanbel'in eseri Müsned türünün en geniş olanıdır. üç. Darimi, Ebu Muhammed Abdullah bin Abdirrahman et-Darimi, eserinin adı Es-Sünen'dir. Darimi eserinde hadisler hakkında yer yer değerlendirmeler yapar ve bilgiler verir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.